Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Oyun Japonlara bir iki dakika önce açıldı. Ben de Japon V P N ile giriş yapıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı biraz yavaş. Her perşembe sabahı böyle olmakta. Saati de göstereyim. dokuz kırk dört. Birkaç dakika önce Japonlara oyunu açtılar. Bizim ülkemize biraz daha geç açıyorlar. Sabahleyin Konami de açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Sadece bizim ülkemize eFootball parasına satışta zam geldi. Doların yükselmesinden dolayı Konami de hemen fiyatları arttırdı arkadaşlar. Sadece bizim ülkemiz için bu açıklamayı yaptılar. Ayrıca eFootball iki bin yirmi altıya geçerken Ekim'de o büyük güncelleme için sistem gereksinimlerini de açıkladı. iOS için, iPhone, iPad kullanan arkadaşlar için açıkladı. iOS'ta on beş ve üzeri sürümü kullanmak gerekiyormuş. Şimdi girdiğimizde arkadaşlar bizleri neler kar-, karşılamakta? Bugün yeni bir kampanya geldi. Şampiyonlar Ligi Player of the Week kartları beş tane hediye ediyorlar. Ama tabii paket açılımı şeklinde, paketten kim çıkarsa. iki tane bir paketimiz var. Daha önce gelen kartlar Cruyff var, Eto'o var, Cantona. Cruyff'ta canla başla pas becerisi bulunuyor. Eto'da canla başla bitiriş, Cantona'da depar becerisi. Japon Ligi paketinde ise iki tane epic futbolcu yer almakta. Giriş bonusu. Bu da Neymar'dan dolayı geçen haftalarda gelen ve bugün gelen kampanyadan dolayı bir tane günlük girişten ücretsiz açma hakkı veriyorlar. Hemen paketteki oyunculara da bakarız arkadaşlar. dört tane de görevlerden. Toplamda beş tane o kırk üç oyunculu Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketinden açma hakkı veriyorlar. Devam et dediğimizde bu kadar. Şimdi V P N'den dolayı bağlantı yavaş ya arkadaşlar. Şu orta dönüyor ya, bu sıkıntı. Buradan sonra bana da bir şey yaptırmaz falan. Mesela bunu bekleyeceğim do-, bundan dolayı. Şimdi bağlantı düzeldi arkadaşlar. Bir tane oylama mesajı var. Buradan oy verdiğimizde bir tane öğeyi Konami veriyor. Haftaya bir tane daha gelecekmiş. Şampiyonlar Ligi maçıyla alakalı Arsenal'ın. Şöyle bir durum var. Doğru tahmin edersek de hediye vardı arkadaşlar. Şimdi oy verelim. Gol sayısını tahmin edin diyor. Arsenal'ın gol sayısı. Ben tabii sizleri etkilemek istemem arkadaşlar ama ben iki diyeyim bari. Oy verdik. Şimdi doğru tahmin edersek de beş taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi kampanyanın detaylarına bakabiliriz arkadaşlar. Öğe seçici verecekler. Öğe seçicinin işler içerisinde de beceri antrenörüyle bir şey vardı galiba. Hemen kampanya detaylarına bakalım. Burada bir forma. Öncelikle bir kampanyayı inceleyecek olursak. Oyuna her gün girdiğimizde verilenler bugün ücretsiz açma hakkı verildi. Paket, kırk üç oyunculu paket geldi. Oradan toplamda beş tane ücretsiz açma hakkı veriyorlar. dört tanesini görevlerden kazanıyoruz. D P'ler, G P'ler, etkinliklerimiz var. iki tane elli futbol parası olan etkinlikten bahsetmişti yukarıda Konami. Az sonra etkinlikleri de inceleriz arkadaşlar. Oylamada tahminimiz doğru çıkarsa arkadaşlar Konami öğe seçici verecek. İçerisinde beş tane beceri antrenörü, beş tane pozisyon antrenörü var. Hangisini istersek onu alıyoruz. Buraya D P rastgele güçlendirici eklemediler. Doğru tahmin etme durumunda da yine öğe hediyesi. Bir de rastgele on bin kişiye de yine öğe seçici hediye edeceklermiş. Paketlerden başlayalım arkadaşlar. Burada bir de hazır paketlere sadece forma mı eklediler?
Sadece forma. Rijkaard'da kaldırılmış olması lazım. Onu da kontrol edelim. Evet, Neymar'da kaldırıldı. Aa, eFootball puanı mağazasına da bakalım bu arada arkadaşlar. Ee, hiçbir oyuncu eklenmedi galiba. Herhangi bir sabahleyin de gelişme olmadı. Paketler. League Player of the Week paketi. Dün Konami üç ismi bizlerle paylaşmıştı. Joao Neves'i sağ bek futbolcusunu Konami tercih etmiş. Hücumcu bek olarak karşımıza güçlendirici yok. Di Marco Inter takımından tercih edildi. Güçlendiricili. Lewandowski'de güçlendirici var. Fırsatçı golcü. Kenan Yıldız ofansif orta saha olarak geldi. Ben G F gibi bekliyordum. Boşluk kollayan oyuncu. Şimdi kadromuzda da biraz artacak. Adamın bitiricini düşük yapmışlar. Bir de gol attı. Maçın tek golünü attı. Hızlı hızlanma, şut gücü de bu şekilde. Güçlendirici de yok Kenan'da. Stoper Leverkusen'den oyun kurucu. Boyu bir seksen dört. Leroy Sané'de güçlendirici yok arkadaşlar. Boşluk kollayan oyuncu olarak karşımızda. Önemli birçok özelliği seksenin üzerinde. Sağ açık Politano. Verimli kanat. Real Madrid'den sol bek Garcia. Hücumcu bek. Kaleci Matius bir seksen yedi boyunda. Hücumcu kaleci. Beşiktaş'tan Joao Mario iki asist yapmıştı. Yaratıcı oyun kurucu ve Nakamura dün Konami duyurdu. Seviyede düşük arkadaşlar. Hani duyurdu adamın seviyesi bari yüksek olsa. Öyle bir durum da yok. Fırsatçı golcü olarak karşımızda. Şimdi önemli olan Şampiyonlar Ligi tarafı olacaktır. Belki çıkarmak isteyip geçmişte çıkaramadığımız isimler varsa şeyi alalım arkadaşlar. Bedavaya almadık biz. Bir tane de şansımızı deneriz. Tümünü al dedik. Girişten verilen bir tane açma hakkını bir değerlendirelim. dört taneyi de görevlerden kazanabiliyoruz. Şöyle geldiğimizde paket burada. Daha önce gelen kırk üç tane isim. Erling Haaland yok galiba. Mbappe yok. Mesela o tarz isimleri görmedim. Hakan Çalhanoğlu var. Güçlendiricisiz kartı. Ama düşük seviyeli isimler de çok fazla tercih edilmiş. Rafinha güçlendiricili kartı. Oo, aşağılarda bayağı düşük seviyeli isimler de var ama. Kenan Yıldız'ın bu kartı güçlendiricili kartı. Yani farklı isimleri de yine ekleyebilirlerdi yüksek seviyeli özellikle. Kaleci olarak yüksek seviyeli Neuer var. Burada Sommer var. Yeni başlayan arkadaşların daha çok işine yarayabilir. Buradan beş tane ücretsiz açma hakkı. Şöyle bir şansımızı deneyelim. Rafinha'nın bu kartı güçlendiricisinin çalışmasıyla birlikte yüksek seviyeli. Sol kanat geldi. Sol açık olsaydı daha da yüksek seviyeli. Öyle hatırlıyorum. Sanki doksan dokuzdu da. Ama sol açık için yüz birlik özelliklere sahipti diye hatırlıyorum. Zamanında geldiğinde incelemiştik ya arkadaşlar. Rodgers geldi. Güçlendirici de yok. Düşük seviyeli isim. Çok var ama böyle pakette. doksan iki doksan üç seviyeli çok fazla isim var pakette.
Şimdi başka burada herhangi yeni gelen paket bulunmamakta. Paketler bunlar arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde önceden gelen kırk üç tane isim, beş tane ücretsiz açma hakkı, lig paketi, iki tane epic paket, daha önce gelen epic paketleri getirdiler. Bildirimleri göstereyim arkadaşlar. Konami'den önemli açıklamalar vardı. Bir de paraya da bakalım. eFootball parasında sadece bizim ülkeye zam yapıldı. Sistem gereksinimleriyle alakalı sabahleyin Konami açıklama yapmıştı. iOS cihazlar için sürüm on beş ve üzerinde olması gerekiyormuş. İşletim sistemi iOS'ta arkadaşlar. Etkinliklere bakalım. Online maç etkinlikleri. eFootball parası kazanacağımız etkinlikleri incelediğimizde şimdi bu etkinliğimiz var. Buradan eFootball parası yok galiba. Bu kampanyadan dolayı gelen olması lazım. yirmi bin D P. Bunda eFootball parası yok. Sadece bunda var. Bir tane burada elli eFootball parası veren etkinliğimiz var. Y Z bölümüne gelelim arkadaşlar. Ben bu hesabımda Türkiye seçmiştim. Ülkelere göre de bazen etkinlikler değişebilmekte. E, şu an herkese Japon Ligi gelmiş demek ki. Tur etkinliği, Player of the Week ücretsiz açma hakkı veren etkinliğimiz. Bir tane Player of the Week ücretsiz açma, açma hakkı ligden veriliyor. Herhangi farklı bir etkinlik burada yer almamakta. Ligime baktığımızda bugün eklenen kiralık oyuncular. Sonra görevlere bakalım. Roberto Carlos. Roberto Carlos'un kartı da uzun süredir gelmedi. Yorumlarda da arkadaşlarımız da sormaktaydı. Fenerbahçe kartından hiç haber yok zaten arkadaşlar. Eklendi oyunun veri tabanına, öyle de kaldı. Daha oyun bitecek neredeyse. Şurada Ekim ayında eFootball iki bin yirmi altıya geçeceğiz. Aylar geçti, hala gelmedi. Roberto Carlos'un bu kartını denemek isterseniz ligimde alıp on maç kullanabilirsiniz. Sağ bek Dixon var, Rosicky var. eFootball'da Roberto Carlos'un kartıyla, özellikle de böyle yüksek seviyeli bir kartıyla oynamadıysanız öneririm arkadaşlar. Ortalarını falan test edebilirsiniz. Geri dediğimizde görevlere bakalım ayrıca arkadaşlar. Sonra mağazaya bakalım. eFootball parası bölümüne bakalım. Şimdi buradan da hediyeler veriliyor. iki haftalık bir kampanya. iki hafta sonra da oyunda bir sezon güncellemesi. Ayrıca güncelleme de bekleniyor. Konami şöyle bir bu süreçte mini bir kampanya getirdi. Boş geçmek istememiş. Buradan da kazanacağımız öğeler. dört tane ücretsiz açma hakkı, rastgele güçlendirici, D P, G P gibi hediyeler. Hepsini bu hafta vermese de bazılarını haftaya da bırakabilirler. Ee, önceki kampanyalar sona erdi. Bir Neymar'lı kampanyada bir haftası kaldı arkadaşlar. eFootball parası bölümüne baktığımızda arkadaşlar fiyatlar bu şekilde yüz otuz kırk üç liraya çıkmış. Şöyle ilerlediğimizde en pahalıya doğru gidiyoruz. üç buçuk. Bu üç bile değildi. iki bin dokuz yüz filandı. üç buçuk olmuş.
Hemen doların çıkmasıyla birlikte Konami de zammı yapıştırdı. Hiç beklemedi. eFootball puanı mağazasına da oyuncu eklemiyorlar arkadaşlar. Bir oyuncu vardı. O da onun da süresi bitti. Yani burayı çok etkili kullanmıyorlar. Ben bu hesabımda ülkeyi bir de Japonya seçmişim. yirmi beş eFootball parası veriyor öğeler kısmında. Şu an oyuncu yok ne yazık ki. İlk zamanlar buraya ne güzel oyuncular ekliyorlardı. İkonlar falan eklenmişti arkadaşlar. Renkli kart olarak böyle Fati'nin yüzlük kartı o zaman Barcelona'da yeni çıkmıştı genç futbolcu. Oyunda zaten en yüksek seviyeli oyuncular yüz bir yüz iki idi. Yani yüz çok büyük bir seviyeydi. Sonra gitgide kötüyü kullanmaya başladılar. Bugün gelenler bunlar arkadaşlar. Pazartesi gelecekler açıklanacak, seviyeler açıklanacak. Yeni bilgilerle karşınızda olmaya çalışacağım. Tüm bunlarla alakalı sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.